YouTube Shorts ile para kazanmak artık herkes için ulaşılabilir bir fırsat sunuyor. Kısa, etkileyici videolarla milyonlara ulaşmak ve bundan gelir elde etmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Fenomist olarak sosyal medya dünyasında en güncel bilgileri ve başarıya giden yolları sizlere en yalın haliyle aktarıyoruz. Şimdi iki bin yirmi beş yılı itibarıyla YouTube Shorts'tan nasıl para kazanılır, hangi şartları yerine getirmek gerekir ve kazancınızı nasıl büyütebilirsiniz adım adım anlatıyoruz. Öncelikle YouTube Shorts para kazanma yöntemleri konusunda son gelişmeleri bilmek çok önemli. iki bin yirmi beş yılında YouTube İş Ortağı programına katılmak için iki ana yol bulunuyor. Birincisi, kanalınızda en az bin aboneye sahip olmanız ve son on iki ayda toplamda dört bin saatlik izlenme süresine ulaşmanız. Bu yol, geleneksel uzun videolarla büyümek isteyenler için ideal. İkincisi ise tamamen Shorts'a özel. Son doksan gün içinde kanalınızda toplamda on milyon Shorts görüntülenmesine ulaşmanız gerekiyor. Yani kısa videolarınızın milyonlarca kişiye ulaşması size YouTube'un para kazanma kapılarını açıyor. Bu iki şarttan birini yerine getirdiğinizde YouTube İş Ortağı programına başvurabiliyorsunuz. Başvurunuzun onay süreci genellikle yaklaşık bir ay sürüyor. Onay aldıktan sonra artık videolarınızdan reklam geliri elde etmeye başlayabilirsiniz. YouTube Shorts'ta reklam gelirleri video izlenme sayısına ve izleyici etkileşimine bağlı olarak değişiyor. Özellikle Amerika'da on milyon görüntüleme başına yaklaşık beş yüz ila beş bin dolar arasında gelir elde edilebiliyor. Elbette bu rakamlar bölgelere ve izleyici kitlenizin demografisine göre değişiklik gösteriyor. Reklam gelirlerinin yanı sıra Shorts içerik üreticileri için başka para kazanma yöntemleri de var. YouTube Shorts fonu başarılı içerik üreticilerine ek ödemeler sağlıyor. Ayrıca kanal üyelikleri, hayran finansmanı, sponsorlu içerikler ve marka işbirlikleri ile gelirlerinizi çeşitlendirebilirsiniz. Özellikle sponsorlu içerikler, markaların sizin videolarınızda ürün tanıtımı yapmasını sağladığı için hem sizi hem de markayı büyütüyor. Başarılı bir Shorts içerik üreticisi olmak için düzenli ve kaliteli içerik üretmek şart. Kısa videoların en önemli özelliği izleyiciyi ilk saniyelerde yakalamak. Yaratıcı ve özgün içerikler insanların sizi takip etmesini ve videolarınızı paylaşmasını sağlar. Fenomist olarak videolarınızın daha fazla kişiye ulaşması için S E O optimizasyonunun gücünü de unutmamanızı öneriyoruz. Doğru anahtar kelimeler, etkileyici başlıklar ve açıklamalar Shorts videolarınızın keşfedilme oranını arttırır. Etkileşimi yüksek tutmak ise gelirlerinizi doğrudan arttırır.
İzleyicilerinizle yorumlarda iletişim kurmak, onların fikirlerini dikkate almak ve topluluk oluşturmak kanalınızın büyümesine yardımcı olur. Ayrıca Shorts videolarınızı farklı sosyal medya platformlarında paylaşarak izlenme oranınızı ve abone sayınızı hızla artırabilirsiniz. Fenomist'in sunduğu beğeni, takipçi, paylaşım gibi hizmetlerle sosyal medya hesaplarınızı destekleyebilir ve büyüme sürecinizi hızlandırabilirsiniz. Unutmayın, YouTube Paydakosa, YouTube'un para kazanma politikaları ve şartları zaman zaman güncelleniyor. En güncel bilgiye her zaman YouTube'un resmi destek sayfalarından ulaşabilirsiniz. Ancak Fenomist olarak sizlere her zaman en yeni ve doğru bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi harekete geçme zamanı. Yaratıcı fikirlerinizi kısa videolara dönüştürün, izleyici kitlenizi büyütün ve YouTube Shorts ile kazanç elde etmeye başlayın. Fenomist'in profesyonel sosyal medya destek hizmetleriyle hedeflerinize daha hızlı ulaşın. Sosyal medya dünyasında başarı, bilgi, strateji ve doğru destekle mümkün. Siz de bu yolculukta yerinizi alın.